yirmi üç Nisan. Coşkuluyuz, sevinçliyiz. Bayrakları, balonları her birini astık bir yana. Yaşasın yirmi üç Nisan. Biliyorum sıkılıyorsun. Güzel günler gelecek. Şimdi mutlu olma zamanı. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisan'da pırıl pırıl saydam kanatlı kelebek olur. Çocuklar şarkı söylerken yirmi üç Nisan'da dilleri gözlerinde, yürekleri tek bir dilek olur. Teşekkürler Atatürk, teşekkürler Atatürk.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Aç kalmasın çocuklar şu üç günlük dünyada. Bir dilim ekmeğini gel bölüş lokma lokma. Sevgi ve dayanışma ortak ilkemiz olsun. Sağlıklı ve özgürce gönüller sevgi dolsun.
Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Uygarlık savaşında bayrağı o taşıyor. Her gücü o aşıyor.
yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
yirmi üç Nisan Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Evlerimiz neşeyle dolsun.
Bugün yirmi üç Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisi'nde Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün sesini tüm dünyaya duyurdu.
Bir ata vardı, dert içinde doğup huzur içinde ölen. Bir ata vardı, bin sekiz yüz seksen birde doğup bin dokuz yüz otuz sekizde ölen. Bir ata vardı, halka ve kadınlara seçme hakkı veren. Bir ata vardı, vatan için gözünü kırpmaksızın canını veren. İşte o ata benim atam, benim Atatürk'üm Mustafa Kemal Atatürk'tür.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Navi babanın yükü, çocuklar kardeş oldu mu? Barışır artık kurt kuzu, çocuklar kardeş oldu mu? Düşler denize doğru, mutluluk bir yelken açar. Her, her yürek bir altın pınar, çocuklar kardeş oldu mu?
üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım.
Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarım sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.